İzmir'in sofralık üzüm bölgesi Kızıldağlar'da bağlar zarar gördü.
Bak. Bak.
Seferihisar'a bağlı dağ köyleri olan Gödence, Çamtepe, Efemçukuru ve Kavacık ‘efes üzümüyle ünlü.
Bu 4-5 köyde bu üzüm üretici köyler. Hepsinde durum aynı.
Şey kalmamış ki valla da.
Her yıl tonlarca sofralık üzüm üreten bölgede üreticiler bu hasatta kesecek üzüm olmadığını dile getirdi.
Ama bu hastalıktan dolayı her sene 25 ton üzüm çıkardığım bağlardan bu sene 2 ton, 1,5 ton civarında çıkarsa bahtiyarız.
Ben de aşağı yukarı bir 30 dönüm bağım vardı. 30 dönümden her zaman 25-30 ton üzüm alıyorduk. Bu yıl yarısı yine kurtardık da yarısı yani 15 tonunu kurtardık diyelim. 15 tonu gitti. Ama öbür arkadaşlarımız, komşularımız erken mücadele etmediğinden onlar aşağı yukarı yüzde ne desem 90'ı gitti.
50 dönüm üstünde bağ tamamen gidik. Hani alsam da bir 5-6 ton ya çıkar ya çıkmaz.
Ya bu üzüm şu anda hasta zaten gelişmiyor. Zaten baştan belli gelişmediği de.
Üreticiler, haziran sonunda yağan yağmurlar nedeniyle mildiyö hastalığının bölgedeki tüm bağları etkilediğini belirtti.
Koca koca altında işte. 2-3 tane kalmış.
Yağmurlardan sonra gelen bu hastalık gördüğünüz gibi üzümlerde sönmeyi, tanelerin siyahlaşmasına engel verdi. Yaprakların sararmasına ve kırmızı olmasına neden oldu.
Bu hastalık havalan yağışlı çok gitmesinden, nemli gitmesinden bir anda hani hiçbir şey yok kana bir anda çok hızlı yayıldı. Hani iki günde bitirdi, her şeyi bitirdi.
Ama bunun biz iklimlerle bağdaştırıyoruz ama iklimler kadar da bizde kabahat var. Ara sıra bu güneş görmeyen bağlarda oluyordu. Bize uyanın diyordu. Biz hafife aldık. Birkaç sene üst üste hava kurak gittiğinden olmayınca bize de ilaç atmak zor geldiğinden bu sene de aynı olacak diye atmadık. İlaç dediğimiz olay da bordo bulamacı. Bakır yani. Bunun için bu yıl atmadığımızdan dolayı Havalar da Haziran ayında çok yağdığından bu hastalık bütün tepedeki, deredeki bütün bağları sardı.
Komple gitti.
Bordo bulamacı ve kükürtle mücadele edilen bazı bağlarda az da olsa zarar görmeyen ve gelişimini sürdüren asmalar var.
Şu anda olması gereken üzüm bu sağ elimdeki gördüğünüz üzüm. Ama işte maalesef ki bu sene bu çok az. 1000 ton üzüm çıkaran Çamtepe köyünden takriben 40-50 ton üzüm çıkacak bu şekilde. Bu da işte bizi bitiren, mücadele edilmeyen, bordo bulamacı atılmayan bağda bu hale gelen salkımlar.
Verimin düşük olması nedeniyle köylü elde edeceği geliri kazanamayacak. Üzüm fiyatlarındaki kaçınılmaz artış tüketicinin alım gücünü zorlayacak.
Yani üzümü her sene biz geçen sene 25 liraya satmıştık. Bu sene 30-35 lira aklımızdan geçiyordu. Ama 50 liraya rahat bulur da geçer de.
Neden? Yani tüketici açısından
Yok. Yok. Rekolte yok.
Yıllardır bu çiftçiliği yapıyoruz. Hiç bu seneye kadar böyle başımıza bir işe gelmedi.
İklimlerin çok değişmesinden kaynaklanıyor. Biz bunu idrakine varamadığımız için zaten bu yıl bu zararı yaşadık. Bundan sonra da iklimler böyle devam ederse edecek, öyle gözüküyor. Çoluğumuza, çocuğumuza, gelecek nesillerimize sirayet edecek bu. Bütün insanlığı etkileyecek. Bunu duyarlı olup bu iklime zarar veren hava gazı mıdır, sera gazı mıdır neyse bunları mümkün mertebe azaltmamız gerekiyor.